Herkese selamlar. Malum ülkemizin doğusunda ve güneydoğusunda büyük bir deprem oldu. Ve bu depremden ötürü de bir sürü can kaybımız var. Ölenlere rahmet, kalanlara da acil şifalar diliyoruz, yaralılarımıza da. Ülkemiz deprem ülkesi ve biz bu şekilde yaşamayı öğrenmemiz lazım. Biz de onun için bir deprem çantası hazırlığına başladık. Allah kullandırtmak nasip etmesin ama yanımızda da olsun diye böyle kendimizce ufak çaplı bir şeyler hazırlayalım dedik. Ve bunları da sizle paylaşmak istedik. Evimize hoş geldiniz. Umarım bu bilgiler size biraz faydalı olur. Herkesin evinde bulundurması gereken bir şeyler. Biz şimdi öncelikle temel ihtiyaçlarımızı ve işte bulundurmamız gerekenleri buraya koyacağız. Eksiklerimizi de yine tamamlamaya devam edeceğiz. Videoyu yayınlayacağız. Şunları da koymanız gerekir dediğiniz varsa sizler de yorum yapabilirsiniz. Çantadan başlayalım. Benim böyle çok eskiden kullandığım büyük bir dağcı çantam vardı. Yaklaşık 70 litrelik bir çanta. Bu çantayı hazırlayacağız şimdi her şeyi. Kameramızı sabit koyduk. Hem neler yapıyoruz onları görün diye. Hem de böyle hareketli çekmektense böyle çekmek daha iyi olur diye. Değil mi hayatım? Bir tane baltamız var. Bu balta yine benim çok eskiden kullandığım bir balta. Bu baltamızı da koyacağız. Onun haricinde yağmurluk koyuyoruz. İki tane yağmurluğumuz var. Bir tanesi büyük yağmurluk boydan. Bir tanesi normal sadece üstte giydiğimiz yağmurluk. Bu şekilde rulo halinde yaptık. Böyle koyacağız. Daha az yer kaplasın diye. İlk yardım çantamız var. Gördüğünüz gibi bir ilk yardım çantamız. Bu çanta aslında çok geniş kapsamlı bir çanta. Bir marka göstermeyeyim. Bir otomotiv markasının çantası. Gördüğünüz gibi bir tane makasımız var. Böyle. Tentürdiotumuz var.
Gördüğünüz gibi bant var içerisinde. Burada da birçok malzemeleri var. İşte gazlı bez, sargı bezi, ilk yardım kullanma kılavuzu var burada. Steril bez var. Bu alüminyum yanık battaniyesi diye geçiyor. Burada yine gördüğünüz gibi steril bezleri var bu şekilde. Yara bandı bunlar var. Bunları da koyacağız. Size göstermek için açtık. En son çantamızı toplayacağız zaten. Yeleğimiz var. Reflektörlü yelek. Olur da gece elektrikler çünkü kesiliyor. Bundan iki tane var. İnşaat eldiveni tarzında eldivenler var burada. Şimdi kafa lambalarımız var. İki tane pille çalışan kafa lambamız var. Gördüğünüz gibi. Bir tane araç için çakmaklıkla çalışan lambamız var. Öyle. Bunu çekiyorsunuz. Çakmaklığa takabilirsiniz. Oradan kullanabiliyorsunuz. Bir tane de el lambamız var. Böyle. Bunu yaptığınızda ışık veriyor. Ben kamerayı yaklaştırayım oraya. Çünkü orada kullanmamız gerekecek. Evet. Şimdi biz burada aldığımız malzemeler yiyecek grubuna geçtik. Bu arada bir tane de düdük alacağız yanımıza. Düdüğümüz de olacak. O da hakemlik yaptığım dönemden kalan bir düdüğüm var. Onu kullanacağım. Evet hayatım. Şimdi kullandığımız ürünler genelde konserve ve hazır ürünler. Diyeceksiniz ki bu kadar yemeğe neye ihtiyaç var? Ama elbet olur da kullanmamız gerekirse diye hazırladık. Daha çok tok tutabilecek, son kullanma tarihi daha uzun olan ürünleri seçtik. İşte çubuk krakerler, yulaflı ve kremalı bisküviler. Burada da şimdilik sadece bunları aldık. Yine ilave yapacağız. Bu tür konservelerde değil mi?
Evet, uzun tarihli.
Evet, son kullanma tarihi daha çok uzun olanları seçmeniz çok önemli.
Dayanım güçleri daha fazla.
Mesela bunun tavsiye edilen tüketim tarihi 10. ayın 27'si 2023. Bunları ara ara kesinlikle kontrol edin.
Yine diğerleri de aynı şekilde. Bunları çantamızı ara ara koyduğunuz ürünleri kontrol edin. Onun haricinde çorbamız var. Hazır çorba. Yani bunları ısıtıp aynen en azından bir suyun içine atıp ısıtıp tüketebileceğimiz bir çorba.
Isıtıp tüketebileceğimiz
Bunu alalım. Böyle ayarladık kendimizce. Hani hazır olabilecek. Mesela 11. ayın 20'si 2023 bu şekilde. Kafa lambalarımız için pil aldık. Pilleri alırken de arkadaşlar çoğu pilin üzerinde son kullanma tarihi yazıyor. Biraz da bu arka kısımlarında, bu kısımlarda son kullanım tarihleri yazıyor. Son kullanım tarihlerine dikkat edin. Olur da yakın bir zamansa tabii ki kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum 3-5 ay kalmıştır son kullanma tarihine. Ama 3-5 ay kalan bir pille 1 yıl 2 yıl kalan pil arasında çok fark var. Bu yüzden ona dikkat edin. Su var. Burada gördüğünüz gibi su aldık bir tane. Tabii bu suyu çoğaltabiliriz. Su aldık. Şu an Zeytin Bey de
koklama peşinde.
<laughs> kalite kontrol yapıyor. İnci Beyefendi burada. Aynı şekilde. Onun haricinde bir tane de çadırımız var. Yani ne olur ne olmaz diye çadır aldık yanımıza. Bunların hepsini hazırlayacağız. Kolay ulaşabileceğimiz bir yere koyacağız. Onun haricinde yani olması gereken, deprem bir çantasında olması gereken esas şey bence ilk yardım çantası.
Ekstra şeylerimiz.
Değil mi hayatım?
İlk yardım çantası ayrıca bir göçük altında kaldığınızda ses çıkarabilecek düdük, ışık yayabilecek, kırıp yakabileceğiniz ışıklar ya da ne bileyim bir nasıl bir cihaz o?
Düdük alacağız, düdük.
Yani böyle genelde gemicilerin kullanmış olduğu fişekler tarzında bir yer belirtmek için fişekler. O tarz şeyleri de aslında ekleyebiliriz. Ki bunları da ekleyeceğiz zaten.
Ama bizim önceliğimiz düdük eklemek şu anda.
Aynen.
Yani göçük altında hani bilmiyorum fişek kullanabilir miyiz ama düdük kesinlikle şart. Düdük eklememiz lazım.
Tabii kaldığımız ya da Allah muhafaza kalabileceğimiz yere bağlı olarak onları ekleyebiliriz.
Evet. Ama yiyeceğiniz kesinlikle olması lazım. Yani olursa hani şöyle düşünün, göçük altında kalmamış olsanız bile dışarıya çıktığınızda bu çantayla sizi birkaç gün idame ettirebilecek ürünler bunlar.
Aynen.
Bu ürünleri de yanınızda bulundurmanız lazım bence. Bunlar şimdi biz kışlık işte birkaç hani kış olduğu, kış önümüz kış olduğu için kış ya da yazın artık neyse.
Kış ya da yaz. Aynen.
Kışlık işte üzerinize böyle ne bileyim kazak, Şapka, bere tarzında şeyler koyacağız.
Onun dışında iç kıyafetlerimiz, aynen iç çamaşırları.
İç kıyafet, iç çamaşırı koyabiliriz. Evet. Bir de bir şey daha söyleyecektim. Onu unuttum. Ne söyleyeceğimi aklımda aslında ama yani bunlar olması gereken şeyler baktığımızda. Hani biz şu anda sadece esas şöyle bir gözden geçirelim ne var ne yok diye bir bakalım dedik ve bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Maalesef ölü sayısı her gün yükseliyor. Yani 99'daki Düzce depreminden sonra gece olan ve büyük çaplı iki büyük deprem, çok fazla iç açıcı görüntüleri izlemiyoruz.
Aynen.
Ve aslında televizyonumuz bile kapalı şu anda. Artık içimiz kaldırmıyor yani maalesef. Yani denetlemelerin az olması, kullanılan malzemelerin kötü olması, binaların eski olması,
Binaların eski demeyelim.
yapının
Yeni yapıların çoğunluğu zaten denetlenmediği için.
yeni, evet, yenilerin de birçoğu, hatta ilanlarda görüyorduk. İşte adam deprem yönetmeliğine uygun deyip işte 2 milyon 800 bin gibi bir rakamla satışa çıkardığı ev bile yıkılmış.
Aynen.
Bizler oraya gidemedik. Aslında gitmek istiyoruz. Gönüllü olarak başvuru yaptık.
Gönüllü oldu. Aynen.
AFAD gönüllüsüyüz ama AFAD'dan herhangi bir bize şey gelmedi şu anda. Talep gelmedi.
Geri dönüş, geri bildirim.
AKUT gönüllüsüyüz ama AKUT'ta da şöyle bir şey var. Eğitimlerin tamamını tamamlamış olan gönüllüleri götürüyorlarmış oraya. Biz tabii hayat koşturmacasından birçok eğitimine katılamadığımız için. Ama şahsi olarak da gitmek istesek de şu an OHAL bölgesi ilan edildiği için herkes girip çıkamıyor. Yani Allah yaşatmasın. İnşallah biz bu malzemeleri kullanmak zorunda kalmayız. İnşallah oturduğumuz evler, binalar sağlamdır. Biz tabii ki tedbirimizi alacağız. Tevekkülü Allah'a bırakacağız. Orası ayrı konu. Yani sizler de bir nebze olsun bir böyle farkındalık olması için paylaştık. Kedilerimiz için de <laughs> görüyorsunuz. Kedilerimiz için de bir mama vesaire koyacağız. Yani tabii ki diyoruz yine Allah kullanmak nasip etmesin ama olur da kullanmak zorunda kalırsak en azından elimizde bir şeyler var. Bir yaralandığımızda, bir şey olduğumuzda ilk yardım çantamız var. Yağmur yağdığında yağmurluğumuz var. İşte ne bileyim olur da dışarıda kalmamız gerekirse diye çadırımız var.
Çadırımız.
İşte her yer kapalı olabilir diye öğün geçiştirmek için bir şeyler koyduğumuz var. Bisküvi tarzı, çubuk kraker, hazır çorba, işte barbunya, suyumuz var.
Bunlara ekleme yapacağız tabii. Su birkaç tane daha koyacağız. Düdük koyacağız dediğimiz gibi yani. Kedilerimiz için kapı ağzında ya da bir yerde box mama koyacağız. Hazırda çantamızın içerisinde ne olur ne olmaz diye. Akvaryumumuz var ama maalesef Allah göstermesin de hani bunda yapabileceğimiz hiçbir şey yok. En büyük korkumuz bu. Ama tabii bundan da vazgeçemiyoruz. Orası ayrı konu. Yani benim aklıma gelen söylemek istediklerim bunlar. Var mı?
İlk yardım çantamıza ayrıca ağrı kesiciler ekleyeceğiz.
Evet. Ağrı kesici,
Antibiyotikler.
işte batikon. Onun haricinde bıçak alacağız yanımıza. Bir tane bıçak şart. Çakı ya da bıçak. O tarz bir şey. Hani bizim söylemek istediğimiz bunlar. Bu çantanın olası bir durumda bütün ailenin hemen ulaşabileceği bir yere koymamız lazım. Mesela bizim için en uygun şu anda antre olduğu bölüm, antre kısmı. Biz oraya koyacağız. Çünkü hem işte Mehmet'in odası hem bizim yatak odamız direkt çıktığımız anda oraya ulaşabileceğimiz bir nokta. Hem de kapıya yakın bir yer. Olur da kapıyı kullanmak zorunda kalırsak diye. Ya da kolon altı hem orası olan yer. Oraya koyacağız ki işte Allah göstermesin yani. Ha, bunun yanında evet aklıma geldi. Az önce söyleyeceğim demiştim, unuttum. Islak mendil. Bunları koyacağız.
Evet, peçete.
Peçete, tuvalet kağıdı tarzı bu tarz şeyleri koyacağız. Çünkü şu anda birçok insan orada hijyenden uzakta. Bu çok önemli. Bunları koyacağız oraya. Yani dediğim gibi Allah kullandırmak nasip etmesin. Ama biz bunu elimizden gelen bir şey yapmamız lazım ki sonra artık biz bunları yaptık deyip olması gerekeni uyguladık deyip geri kalanını tevekküle bırakmamız lazım. Pilleriniz olsun, dediğimiz gibi düdüğünüz, piliniz, bunlar çok önemli şeyler. Olur da ihtiyaç halinde, yani Allah göstermesin bir içeride kaldığınızda dışarıya belki bağıramayacak durumda olabilir insan. O zaman düdükle duyurabiliriz.
Bir nefes her şeyi değiştirebilir.
Aynen. Bir nefesle en azından her şeyi değiştirebiliriz. Bu çok önemli. Yani kurtulduğumuzda da elimizin altında olabilecek malzemeler bunlar. Dışarıda en azından 1-2 gün bizi idame ettirecek, hayatımızı devam ettirebilecek şeyler. Hani şu anda da gördük mesela kış günü birçok yol kapalı.
İşte araçların gitmesi birkaç gün zaman aldı. Depremden 3 gün sonra şu anda giriş yapabildi birçok tırlar, kamyonlar, iş makineleri. Bu da tabii çok önemli. Bir de kış bir bölgede yaşıyoruz. Yani Afyon'da yaşıyoruz ve kışı sert geçen bir bölge bir nevi. Şu anda çok bir şey olmasa bile yine de bir sertliğimiz var yani. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Var mı ilave edeceğim bir şey?
Eklemek istediğim şu an herhangi bir şey yok. Daha sonrası için zaten tekrar bir kontrollerimizi yaparız, ekleneceklerimizi ekleriz ve o zaman yine bir video paylaşırız.
Evet. Hadi şimdi nasıl çantamıza yerleştireceğiz onlara bakalım.
İlk yardım çantamızı toplar mısın?
Önce ilk yardım çantamızı topluyoruz. Bu bizim için çok önemli çünkü. Bu arada bir otomotiv markasının demiştim ben bunu. İsim vermeyeceğim ama bu firma gerçekten yani kullanmanız gereken ne varsa her şeyi koymuş içine. Eksiksiz bir şekilde. Dışarıdan da biz böyle ilk yardım çantası aldık. Ama bunun içerisinde olmayan birçok, yani aldığımız çantanın içinde olmayıp da bu çantanın içinde olan birçok şey var.
Malzemeler var.
En azından bunu da oraya koyalım. Bir tanesini. Çanta 70 litrelik bir çanta. Çok profesyonel bir çanta değil. Bunu yıllar öncesinde çantacılardan almıştım ben. İki bölme. Bir altta bir bölmesi var burada. Burası kapanabiliyor. Bu üstte de başka bir bölme var. 70 litrelik çanta. Biz ilk yardım malzemelerini ve diğer malzemeleri en alta, yani en kolay ulaşabileceğimiz yere koyacağız. Diğer üst kısma, yani şu kısmına, şuraya kadar olan kısmına da işte giyecek ve yiyecekleri oraya koyacağız. Bunları bu kısma atıyorum. Pilleri de buraya koyalım.
Tabii. Pillerimiz.
Baltamız sığarsa onu da buraya koyalım.
Aslında tornavidamızı da oraya
Evet, sığmaz. Tornavidayı da ver. Bir de böyle bir farklı tornavida takımım var. Bu da yine çok eskiden aldığım tornavida. Burada yaklaşık 3, 6 farklı, hatta 7 farklı tornavida şeyi var. Yani hiç belli olmaz. Belki olur diye bunu da koyuyoruz yanımıza. Daha sonra yağmurluğumuzu atalım içine. Çadırımız orada kalacak zaten. Dışarıda koyacağız. Gıda maddelerini koyalım. Poşetleyip koyacağız onları. Yok, oraya değil.
Şöyle yapacağız. Küçük bir Suyumuzu ayrıca bir paket koyalım. Hatta suyumuzu şu yan gözlerden birine koyabiliriz. Bir tane daha ekleyebiliriz. Şu tarafa koyalım hayatım. Kalabilir. Onu boyutuna göre ayarlarız. Sıkıntı yok.
Şimdi şuraya atalım.
Aynen.
Suyu küçük şişeler halinde de koyabilirsiniz.
Evet.
Yani yarımlık şişeler halinde de koyabiliriz. Çünkü o da şart. Yani biz şimdi bir tane koyduk ama dolduracağız tekrar yine onu. Buraya ekleyeceğimiz malzemeler var. İşte üst baş malzemeleri, birkaç tane yelektir vesairedir, kazaktır, iç çamaşırıdır, ıslak mendildir.
Aynen.
Düdük koyacağız birazdan da. Yani biz şimdilik böyle bir açmışken neyimiz var neyimiz yok görelim derken bunları bulduk ve bunları koyacağız. Yani böyle büyük bir çanta çok rahat işinizi görür. Ben bunu daha önce dediğim gibi dağcılık yaptığım dönemlerde kullandığım bir çanta. Çok fazla gözü var. Mesela burada üstte bir göz var. Altta bir göz var. Yanlarda bir göz var. Arka sırtlığında bir göz var. Yani sırtınıza aldığınızda deneyelim hatta. Göstermiş olalım. Çok rahat böyle Görünüyor mu?
Evet.
Böyle. Çok rahat. Sırtınızda taşıyabileceğiniz bir çanta. Yani yine söylüyorum, Allah kullandırmak nasip etmesin ama yanımızda da bulunması şart.
Kesinlikle.
Yani tek korkumuz şu anda şu görmüş olduğunuz akvaryum. Yani ona yapabileceğimiz hiçbir şey yok şu an için. Ama onun haricinde diğer burada bizim ihtiyaçlarımızın tamamını karşılayabileceğimiz birçok şeyi koyduk. Çadırımız da var. Olur da içeriye giremezsek diye çadırımızı kurmamız gerekirse diye çadırımızı da kurabiliriz. Aşağı depomuzda yakacak odunumuz var. Onları da artık dışarıdan da bulunabilir zaten de. Yani
Onun haricinde böyle çadırımız için ayrıyeten bir küçük çanta daha yapıp içine battaniye koyabiliriz.
evet. Yani ona da ayrı bir çanta hazırlayabiliriz. İşte çadır, battaniye, işte altına yazmak için mop kullanabiliriz. Yani olur da soğuk olursa diye. Biz şu an kışta olduğumuz için böyle kışlık hazırlıyoruz. Tabii bu yaza girdiğimizde bir daha değişir.
Evet.
Koyduğunuz ürünlerin bilhassa dediğim gibi son kullanma tarihlerini kesinlikle ara ara açıp bir kontrol edin.
Kontrol edilmeli.
Hani aklınıza gelebilir. İşte ne koyduk? Ha bunu da koymamışız, bunu da ekleyelim diyebiliriz. Değil mi?
Aynen.
Yani mesela şu sağlık çantası ve fenerler benim hep arabamda ya da işte bir yerde olur yani. Dediğim gibi umarım kullanmak nasip olmaz. Biz bu videoyu yayınlayacağız ve herkese bir nebze olsun böyle teşvik etmek amaçlı, örnek göstermek amaçlı. Sizler de buradan görebilirsiniz. Sizler de hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi hani eğer bizim eksik koyduğumuz bir ürün varsa bunu da koyun diye yorum yazabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz. Yine deprem bölgesindeki ailelerimize, ölenlere rahmet, kalanlara sabır, yaralılara da acil şifalar diliyoruz.
Enkaz altındakilere bir an önce ulaşmak.
Evet, enkaz altındakilere de umarım bir an önce ulaşılabilirler. Yani artık biz televizyon bile kapalı duruyoruz çünkü kaldırmıyor, yani bünyem kaldırmıyor benim. Küçük çocukları gördükçe ya da insanları, büyükler bir şekilde hani psikolojisini düzeltebilir, kendini işte ses duyurmaya çalışabilir ama hani anneli bebekler var, küçük çocuklar var. Bunlar çok kötü durumlar. Allah bir daha yaşatmasın. Hepinize iyi akşamlar.